Değerli katılımcılar, değerli basın, sevgili aileler, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Aile Dayanışma Ağı'nın haftalık toplantısı için yine Saraçhane'deyiz. Her hafta olduğu gibi hak, hukuk ve adalet arayışımızı dile getirmek için bir aradayız. İlk günden bu yana burada olan, dayanışmamıza güç veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bu mücadelenin tüm Türkiye için, demokrasi için, adalet için, çocuklarımız için, geleceğimiz için olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. Biz her hafta daha da büyüyen bir kalabalıkla bir araya geliyoruz. Çünkü bugün Türkiye'de adalet sistemi siyasetin gölgesinde kalmıştır. Adalet her geçen gün daha da dar bir alana hapsedilmiştir. Toplumun adalet duygusu, hukuksuzlukların devam ettiği her gün daha da zedeleniyor. Her gün yeni bir gözaltı haberiyle, tutuklama kararıyla karşı karşıya kalıyoruz. Televizyonlarda iftiralar, yalanlar, sözde duyumlar aralıksız konuşuluyor. Kişilerin özel hayatları sayfa sayfa ifşa ediliyor. Bir yargılama yapılmıyor. Adeta bir dedikodu çarkı döndürülerek insanların itibarları zedelenmeye çalışılıyor. Şu artık çok açık. Türkiye'de adaletin zemini tamamıyla kaymış durumda. Adalete duyulan inanç tarihin en düşük seviyelerinde. Ciddiyetsizce, beceriksizce ve kötü niyetle sürdürüldüğü açık olan soruşturmalar toplum vicdanını derinden yaralıyor. Kimse yürütülen süreçlerin hukukiliğine inanmıyor. Her gözaltı kararında acaba ne suç işledi değil, acaba kimi rahatsız etti de apar topar gözaltı yapıldı sorusu soruluyor. İnandırıcılığını <clears throat> tümüyle kaybetmiş bir yargıyla karşı karşıyayız. Tüm bu adaletsizlikler <clears throat> yaşanırken herkesi toplum vicdanının sesi olmaya, haksızlıklar karşısında sessiz kalmamaya davet ediyorum.
Adalete inancın kalmadığı toplumlarda çöküş kaçınılmazdır. Bu çöküşe ancak bu adaletsizlikleri siyasi çıkarları uğruna organize eden bir avuç insana dur diyerek son verebiliriz. Tutuklu yargılama en son başvurulması gereken bir tedbir olmalıdır. Ne yazık ki lekelenmeme hakkı, masumiyet karinesi gibi kavramlar nasıl göz ardı ediliyorsa tutuksuz yargılama da göz ardı ediliyor. Bizim aileler olarak talebimiz açık ve nettir. Bir hukuk devletinde zaten uygulanması gerekenlerdir. Biz adil ve tarafsız mahkemelerce şeffaf yargılama istiyoruz. Yargılanmaktan kaçınmıyoruz. Tutuklu yargılanma ile peşinen cezalandırılmaya karşı çıkıyoruz. Ciddi sağlık problemleri yaşayanların haklarında kesin hüküm bulunmamasına rağmen zindanda tutulmasına itiraz ediyoruz. Yapılan suçlamalar ve bu suçlamalara verilen cevaplar halktan saklanmasın. Mahkeme TRT'den ve isteyen her kanaldan canlı yayınlansın istiyoruz. Bu isteğimizi haklı bulduklarını söyleyenler, iş mecliste bunun önünü açacak oylamaya gelince red oyu veriyorlar. Herkesi mert olmaya, sözünün, fikrinin ardında durmaya davet ediyoruz. Adalet sizin siyasi oyun alanınız değildir. İnsanların özgürlüğü sizin siyasi çıkarlarınızın konusu olamaz, olmamalıdır. Oylamalarda havaya kaldırdığınız ellerinizi lütfen arada bir de vicdanınıza koyun.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Millet iradesinin temsilcisi olan mecliste alınan kararların insanların hayatlarına etkisini aklınızdan çıkarmadan oy verin. Ki kaldı ki biz ayrıcalık istemiyoruz, haklarımızı istiyoruz. Temel hukuk prensiplerine uyulmasını talep ediyoruz. 21. yüzyıl Türkiye'sinde bunları talep etmek durumunda kalmamız bile bu ülke için başlı başına bir haksızlıktır. Bu halk çok daha iyisini hak ediyor.
Biz bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Çünkü biliyoruz ki adalet gecikebilir ama mutlaka kazanır. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki Aile Dayanışma Ağımızda buluşmak üzere hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Konuşmalarından dolayı Sayın Dilek Kaya İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Ekrem Başkanımızın yol arkadaşı, İstanbul Planlama Ajansı'nın başkanı Doçent Doktor Buğra Gökçe'nin kıymetli eşi Filiz Kahveci Gökçe'yi kürsüye davet ediyorum.
Hepinize merhaba. Bugün karanlık bir yılı geride bırakırken sevgili eşim Doçent Doktor Buğra Gökçe'den adalet yolculuğumuzun tanıklığını ve kendisinin aydınlık, özgür, adil ve huzur dolu bir ülkeye inancını, umudunu, direncini kalbine yazdığı kitabıyla gelen bir mektubunu okumak istiyorum. Bizlerle Millete Emanet kitabımızda ve 22 metrekare gökyüzü kitabımızda dayanışma gösteren sevgili Kırmızı Kedi Yayınevi ve sevgili Haluk Hepkon'a teşekkür ederim. Sağ olun. Değerli dostlarım, bu eşsiz ülkemizin buraya gelebilen ya da gelemeyip de bizlerle dayanışma gösteren yüreği güzel insanları, 12 metrekarelik koğuş, demir yatak, plastik küçük masa sandalye, bir evye ve dolabı, çelik küçük bir eşya dolabı ve taş kara zemin, odanın içine gömülmüş tuvalet, duş. Bir de güneş saatlerine göre açılıp kapanan, 5 adım sağa, 5 adım sola atabildiğimiz tek kişilik, çevresi 20 adımlık avlu ya da havalandırma. Üstelik duvar yüksekliği yaklaşık 10 metre olan bir avlunun üzerinden tel çit ve tel örgüler arasından adeta kuyunun dibinden görebileceğiniz en fazla 22 metrekare gökyüzü. 9,5 aydır, 285 gündür bu kuyunun dibinden görebildiğimiz 22 metrekarelik gökyüzü ile varoluşun ince ipine tutunmaya, insanlığımızı yeniden dokumaya çalışıyoruz.
Üzerimize kapanan ağır kapılar, dönen kilitler, çarpan demir sesleriyle birlikte yüreğimize indirilen o derin darbeler arasında kendi iç direncimizi bir kale gibi koruyarak özgürlüğümüzü tam da kapatıldığımız bu karanlıkta taşların arasından filizlenen bir tohum misali inşa etmeye çalışıyoruz. Çünkü düştüğümüz yerden kalkmak yalnızca bir eylem değil, öyle bir gelenek ve direnç damarından geliyoruz ki bu damar tarih boyunca zulmün en soğuk kışlarında bile sıcak bir kan olarak akmıştır. Dayanıyoruz iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile ve en çok da kitap ile ki o kitaplar ki zihinlerimizi zincirlerden kurtaran, ruhumuzu sonsuz ufuklara taşıyan sessiz yoldaşlar. Bir tek içerideki canlarımızla biz mi bu derin yalnızlığa ve ağır yokluğa direniyoruz? Bir tek tutuklu can parçalarımız mı bu en sert sınavla yüzleşmek zorunda kalıyor? Her birimizin ailesi aslında en ağır cezayı çeken, en derin yarayı taşıyan taraf oluyor ve en büyük direnci, en yüce sabrı kıymetli ailelerimiz gösteriyor. Her birimizin ailesinin masasından birer tabak mı eksildi yalnızca? O eksilen tabaklar yalnızca bir boşluk değil, bir kanayan yara. Hiç kendi hanelerinizden bakarak bu yokluğun ağırlığını düşündünüz mü? Babası olmadan annesiyle geçirilen her öğün, her bayram, her doğum günü o evlatların sessizce biriken travmasını, ruhlarında açılan o görünmez çukurları kendinizi bir anlığına onların yerine koyarak hayal edin. Sizin eşiniz, evladınız o kuyunun dibinde tutsak iken tabağınıza konan her lokmanın büyüyen bir dağ haline geldiğini, boğazınıza takılan o düğümleri gözünüzün önüne getirin. Dışarıda yediğiniz her yemekte, yuttuğunuz her lokmada acaba o bunları yiyebiliyor mu, ne yiyip içiyor diye yüreğinizin sıkıştığını, boğazınıza dizilen o görünmez yumruları düşünün. Aile sofrasının kutsallığı, o eşsiz birliği, paylaşımın derin manevi değeri böylesine yüceyken, 285 gündür canlarımızdan yoksun kurulan ya da kurmak dahi istenmeyen o sofraların ruh halini, evlatlarımızın içindeki fırtınaları, eşlerin göz pınarlarında biriken sessiz gözyaşlarını anlamak için lütfen birkaç saniye kendinizi bu acının yerine şartlayın. Bunlar benim başıma gelmez, bizim ailemiz bunları yaşamaz diyebiliyor musunuz gerçekten bu eşsiz ülkede? Geldiğimiz Bu ağır iklim, yaşadığımız derin demokrasi kışı ve hukuk krizi küçük bir zümre dışında kime gerçek bir güvenlik hissi verebilir ki? Hukuk güvenliği olmayınca özgürlük nasıl nefes alır, nasıl yaşanır? Masalarda tabaklar bir bir eksilirken her insanın refahla, onurla yaşama hakkı vatandaşlarına bir türlü tanınmazken toplumsal huzur ve barış nasıl kök salabilir? Canlarımızı, eşlerimizi, babalarımızı, annelerimizi, evlatlarımızı bize geri verin. Masalarımızı, aile sofralarımızı bu oturulamaz, yemeğin boğaza dizildiği acı halden kurtarın artık. Üstelik bu aile yılında daha fazla koparmayın canlarımızı bizden. Birleştirin, iyileştirin. Masumiyetin özgürlük çığlığı, mağduriyetin vakur ve derin duruşu ile 22 metrekare gökyüzünden yükselen bu sesle, bu kitaptan yola çıkarak sesleniyoruz. Tutuksuz, adil ve acil yargılama istiyoruz. Canlarımızı sofralarından, ailelerinden, hayatın o en temel sıcaklığından daha fazla mahrum bırakmayın. Bu vesileyle tüm ülkeme ve güzel insanlarına adil, özgür, huzurlu bir yeni yıl dilerim. Hep birlikte kazanacağız. Saygılarımla Doçent Doktor Buğra Gökçe. Teşekkür ederim.
Konuşmalarından dolayı Sayın Filiz Kahveci Gökçe'ye çok teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere tutuklu bulunan genç kardeşlerimiz adına Taylan Karahan'ı kürsüye davet ediyorum.
Herkese merhabalar. Ben Taylan Karahan, üniversite öğrencisiyim. 19 Mart darbesine karşı direnen on binlerce öğrenciden yalnızca biriyim. İlk 5 gün boyunca Şişli Belediyesi'ne nöbet tutarken yalnızca öğlenleri büyük öğrenci yürüyüşlerine katılabildiğim, akşamları Saraçhane'de olamadığım için üzüldüğüm 19 Mart'ın üzerinden tam 9 ay geçti. Bu 9 ayda kimimiz özgürlüğümüzden, kimimiz en sevdiklerimizden, en değer verdiklerimizden uzakta kaldı. Bu uzak kalmalara acı bir örnek de Şişli halkının helal oylarıyla seçilmiş Şişli Belediye Başkan Yardımcımız Ebru Özdemir'in dün doğum günüydü. Ailesinden, sevdiklerinden uzakta geçirdiği bu doğum gününü buradan, Saraçhane'den, kendisinden kilometrelerce uzaktan sevgiyle ve hasretle kutluyoruz.
Bu mücadele 23 yıldır süren AK Parti rejiminin her türlü hilesine ve seçim manipülasyonuna rağmen seçimleri kaybedeceğini fark etmesiyle Türkiye'nin umudu Ekrem Başkanımızın gözaltına alınmasıyla başlayan bir süreçtir. Bu süreçte yüzlerce genç tutuklandı, gözaltına alındı. Tam burada gördüğümüz kemerin orada polis şiddetine maruz kaldı. Meydanlarda polis şiddetine maruz kalan gençler bir baskı iklimi yaratmaya çalışıldı bu gözaltılarla, tutuklamalarla. Ancak bu baskı iklimi tam tersine gençlikte ve halkımızda korku duvarlarını yıktı. Saraçhane direnişi sırasında tutuklanan hiçbir genç yaptıklarından pişman değildir. Hepsi kendilerine ve ailelerine onurlu bir gelecek bıraktıkları için kendileriyle ve arkadaşlarıyla gurur duyuyorlar. Gençliğin bu onurlu ve dik duruşu karşısında tir tir titreyen iktidar kolluk kuvvetleriyle, yargı kollarıyla gençliğin üstünde baskılarından vazgeçmiyor. Geçtiğimiz hafta İzmir'de 19 Mart direnişine katıldığı için, sadece 19 Mart direnişine katıldığı için 4 sıra arkadaşımız AK Parti'nin intikam hırsıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu arkadaşlarımız Berdan, Halil, Mert ve Kaan sadece demokratik haklarını kullandıkları için 20 Mart'taki bir gösteriden izlenen videoyla 9 ay sonra tutuklanarak cezaevlerine gönderildi. Bu korkunun bir diğer göstergesi de MESEM'lerdeki köleleştirmeye çalışılan, her gün emeği sömürülen, okullarından koparılan, psikolojik ve fiziksel şiddete maruz kalan ve hatta MESEM'lerde katledilen kardeşlerimiz için ses çıkaran 16 Türkiye İşçi Partili yol arkadaşımız tutuklanarak cezaevlerine gönderildi. Lüks otellerde, MESEM'lerde emeği sömürülen çocuk işçiler üzerinden pazarlık yapılan masaları yıkan yol arkadaşlarımızın mücadelesi bizim mücadelemizdir. Hepsine selam olsun. Gençliğe ve öğrencilere yönelik bu baskılar ve tutuklamalar elbette saymakla bitmez. Ancak son bir selam da İstanbul Üniversitesi öğrencisi Ozan Deniz arkadaşımız olsun. 19 Mart direnişine katıldığı için öğrencilere gözdağı vermek amacıyla evine baskın yapılanarak tutuklanan yüzlerce gençten biri olan Ozan, geçtiğimiz günlerde tekrardan Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla cezaevine gönderildi. Ancak bizler biliyoruz ki bu tutuklamaların tamamı sonu gelmiş olan AKP saray iktidarının son çırpınışlarıdır.
Gençlik baskılarla, gözaltılarla, tutuklamalarla sinmez. Bunlar defalarca kez denendi. Bunlar 19 Aralık günü, 19 Mart'ın tam 9. ayında 19 Aralık'ta tekrardan İstanbul Esnaf Yemekhanesi önünden kalabalık bir öğrenci kitlesiyle tekrardan Beyazıt'a yürüdük. Biz vazgeçmiyoruz. Bizler için bu mücadele bir siyasi iktidar mücadelesi değildir. Bu mücadele MESEM'lerde katledilen Arda'nın, Muhammed'in yaşam mücadelesidir. Bu mücadele Aydın'da kaldığı KYK yurdunda asansör düşmesi sonucu hayatını kaybeden Zeren Ertaş'ın bir hükümet politikası olarak tarikat yurtlarına zorlanan ve uğradığı baskılar nedeniyle intihara sürüklenen Enes Kara'nın yaşam mücadelesidir. Bu mücadele aldığı aylık 3000 lira KYK bursuyla günlük 100 liraya geçinemediği için intihar eden Eda'nın, Sercan'ın yaşam mücadelesidir. Bu mücadele göreve geldiği günden beri İstanbul'da haramilerin saltanatını bitirerek bir avuç seçkine aktarılan kamu kaynaklarını tarafsız ve adil bir biçimde gençlik için ayıran, tarikat yurtlarına zorlanan, KYK yurtlarında sağlıksız bir şekilde hayatını devam ettirmeye çalışanlara karşı açtığı belediye yurtlarıyla düzenli, sağlıklı ve kaliteli bir yaşam hakkı sunan, açtığı kent lokantalarıyla günlük 100 liraya geçinmeye çalışan, beslenmeye çalışan öğrencilere sağlıklı, kaliteli bir beslenme hakkı tanıdığı için şu anda siyasi tutsak olan Ekrem Başkan'ın mücadelesidir. O yüzden buradan bir kez daha haykırıyoruz. Gençlik AK Parti'nin karanlığına teslim olmayacak. Hep birlikte kendimize onurlu bir gelecek inşa edeceğiz.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Konuşmalarından dolayı Taylan Karahan'a çok teşekkür ederiz. Değerli konuklar, kıymetli misafirler, aramızda çok değerli sanatçılarımız var. Aramızda Serhan Asker var. Serhan Bey'e de hoş geldiniz diyoruz.
Bulunur burada. En kötü şartlar.
Kıymetli misafirler, Aile Dayanışma Ağı'nın 18. buluşması... Evet, buyurun Serhan Bey. Hoş geldiniz. Aile Dayanışma Ağı'nın 18. buluşması burada son buluyor. Ben katılımınızdan dolayı hepinize çok
Evet, her hafta onları biz cuma günleri izliyoruz ekran başında. Tutuklu yakınları, aileleri, eşleri, çocukları, anneleri. Yani ben hep gelmek istiyorum fakat hafta sonları programlar için başka kentlere gittiğim için bu hafta buraya yakın bir yerdeyim. Önce buraya uğrayayım dedim. Onlarla dayanışma duygularımı paylaşmak istedim. Geldim. Her zaman onların yanında o aileler, bu trajediyi yaşayanlar, onların yanında olmak onlara da moral verecektir. Aslında toplumsal dayanışma bu açıdan çok önemli. Ben de bu dayanışmayı sergilemek için bugün onların yanındayım ve daima da yanlarında olacağım.